Merhabalar, bugün sizlerle birlikte yine çok farklı bir tekniği deneyeceğiz. Para flaşların multi modu ile multi çekim tekniğini deneyeceğiz. Böyle flaşı patlattığınızda pat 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 görüntünün kayması, akması gibi düşünebilirsiniz ama her karede de her şeyin belli olması, uzun pozlama ile yapacağımız bir teknik. Bunu yine evinizde çok rahatlıkla yapabilirsiniz. Tepe flaşlarında da bu mod var. Para flaşlarda da var ama biz bugün para flaşla bunu deneyeceğiz. İsterseniz yavaştan başlayalım. Bugün modelliğimi Mehmet yapacak. Mehmet benim hem en yakın arkadaşım hem de modelim. Genelde Mehmet'i çok fazla fotoğrafını çekiyorum. Bugün bize destek olacak. Bu multi çekimlerinde bir diğer en büyük destekçimiz de bu AD400 Pro'yu kullanacağız. AD400 Pro'yu niye tercih ediyoruz? Aslında şöyle düşünebilirsiniz. Stüdyo çekimlerinde artık yani genelde stüdyo ile uğraşıyorsanız her yerde kablolar vardır. Biz istiyoruz ki rahat hareket edelim stüdyolarda. Evet, biz şanslıyız ki stüdyomuz gayet geniş ama her stüdyo bu şekilde değil. AD400 Pro, AD600 Pro bu serilerde hepsi kablosuz, yani akülü flaşlar. Akülü flaşlar stüdyolar için en ideallerinden biri. Bizim de bugün hayat kurtarıcımız AD400 Pro olacak. Şimdi AD400 Pro'muzu açtık. Mod kısmı var. Mod tuşu. Mod tuşu size TTL, manuel ve multi çekim modları tanıyor. Multiye getiriyorum. Hemen altında 4'e 18, bu şu an burada yazan 4'e 18 oran var. 4 kısmı times, yani kaç kere patlayacağının göstergesi. 4 kere patlat. Hertz kısmı ise gücünün ne kadar şiddetli patlatacağınızın göstergesi. Örnek verelim. Şu anda 4 kere patlayacak, 18'e hertz 18, yani çok şiddetli bir şekilde patlayacak. Deniyorum. Çok şiddetli bir şekilde patladı. Ben bu hertz'i 4'e kaç olsun? 4'e 3 yaptım. Şimdi daha yavaş. Tak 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 diye bir patlama göreceğiz. Bu. Yani bunu bu şekilde ayarlayabilirsiniz. Çekeceğiniz konuya göre ya da nasıl bir şiddette ışık istediğinize göre ayarlayabilirsiniz. Mehmet şimdi biraz daha spor hareketleri yapacak ve bunu tak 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 şeklinde çekmek istiyorum. Hızlı olmayacak ama 5 kere patlayacak. Estantane değerim 1 saniye, diyaframım f11, ışığımın gücü de 1/8'de. Şu anda bir deneyelim bakalım neler olacak.
3, 2, 1. Multi çekim modunu birkaç tane farklı patlatma kısımlarında denedik. Bazılarını 3 kere patlattık, bazılarını 5 kere patlattık. Farklı farklı denemeler yaptık. Birazdan fotoğrafların hepsini göreceksiniz. Mehmet'e de destek olduğu için çok teşekkür ederim. Bizi dinlediğiniz için çok sağ olun.